Hûzeyme Bin Sabit. İslam tarihinde iki tane meşhur Hûzeyme Bin Sabit adında sahabi vardır. Bunlardan Hûzeyme Bin Sabit veya Huzeyme bin Hakem de denir. Bu zat ensar değildir. Bizim burada anlatacağımızsa Hûzeyme Bin Sabit bin el-Fakih radıyallahu anh, Medine doğumlu olup ensardandır. Ancak hangi tarihte doğduğu belli değildir. Evs kabilesinin Hatmoğullarına mensuptur. Annesi Resulullah'a biat eden kadın sahabelerden Kebşe veya Kübeyşe binti Evs'tir. Bu kadın Beni Saidelerdendir. Hûzeyme Bin Sabit radıyallahu anh'in künyesi Ebu Ümare veya Ammare veya Züş Şehadeteyn'dir. Medineli Müslümanların arasında ilk Akabe biatları sırasında iman edenlerden olan Hûzeyme bin Sabit'in Umeyr bin Adi radıyallahu anh ile birlikte kabilesinin putlarını kırdığı bilinmektedir. Bedir Savaşı'na katılarak Ashab-ı Bedir olma vasfını kazanmıştır. Bazı kaynaklara göre Bedir Savaşı'na katılamamıştır. Uhud, Hendek ve Hayber savaşlarına katılmış, Mekke fethinde kabilesinin sancağını taşımıştır. Ardından Huneyn Savaşı'na, Taif kuşatması gibi seferlere iştirak etmiş olup, bu arada küçük seferlere de katılmıştır. Katıldığı savaşlarda büyük başarılar göstermiştir. Umare bin Huzeyme amcasından naklederek anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Bedevinin birisinden bir at satın almıştı. Adama atının bedelini vermek için peşinden gitti. Resulullah hızla yürüyor, Bedevi ise geride kalıyordu. Yolda Bedevi ile karşılaşanlar Resulullah'ın atı satın aldığını bilmedikleri için Bedevi'nin atına müşteri çıkıyorlardı. Hatta bazıları Resulullah'ın satın aldığı fiyatın daha fazlasını verince Bedevi, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitaben, "Eğer atı satın alıyorsan al, yoksa bir başkasına satacağım" diye çağırınca Resulullah, Bedevi'nin yanına gelmesini bekledi. Ona, "Ben onu senden satın almadım mı?" dedi. Adam, "Hayır, vallahi ben onu sana satmadım" diye karşılık verdi. Bedevi ile Resulullah böyle birbirleriyle münakaşa ederken halk da çevrelerine toplanmıştı. Bedevi, "Benim sana atı sattığıma dair şahit getir öyleyse" dedi.
Bunun üzerine hangi Müslüman şahit olarak gelse Bedevi'ye, "Yazıklar olsun sana, Resulullah'ın her söylediği doğrudur" diyordu. O sırada Hûzeyme Bin Sabit çıka geldi, her ikisinin de münakaşasını dinlemişti. Bedevi yine, "Benim sana at sattığıma dair bir şahit getir" deyince, Hûzeyme Bin Sabit radıyallahu anh atılarak, "Ben senin atı Resulullah'a sattığına şahitlik ediyorum" dedi. Bunun üzerine Resulullah, Huzeyme'ye dönerek, "Nasıl şahitlik edersin sen?" diye sorunca, Hûzeyme Bin Sabit radıyallahu anh, "Seni tasdik ederek ey Allah'ın Resulü" diye karşılık verdi. Bu yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Huzeyme'nin şehadetini iki kişinin şahitliğine denk tuttu. Aynı raviden gelen diğer rivayette de şu ilave vardır. Resulullah Huzeyme'ye, "Bizimle beraber olmadığın halde nasıl şahitlik edeceksin?" deyince Hûzeyme Bin Sabit, "Ya Resulallah, sana vahiy geldiği için seni tasdik ediyorum. Yoksa senin söylediklerine dayanarak seni tasdik etmiyorum" dedi. Bedevi kendisine gelip, "Bu Resulullah mıydı yahu?" demeye başladı. Kendisine, "Cehalet olarak sana Allah Resulü'nü bilmemek yeter" denildi. İbn Hacer el-Askalani bu şahsı şöyle anlatır. İbn Sa'd, Ebu Vecze es-Sadi'den naklen andı, dedi ki, Hicri onuncu yılda Muharip'ten on kişiden oluşan heyeti geldi, İçlerinde Seva bin Haris oğlu Hûzeyme bin Seva da vardı. Hepsi Müslüman oldular. Resulullah onları delegeyi kabul ettiği gibi kabul etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Seva bin Haris'ten bir at satın aldı, inkar etti. Bunun üzerine Hûzeyme bin Sabit ona tanıklık etti. Resulullah'la uzun bir hayatı beraber yaşayan Hûzeyme bin Sabit radıyallahu anh, veda haccından ve vefatı nebeviden sonra Hazreti Ebu Bekir devrinde mürtetlerle yapılan birçok savaşlara katılmıştır. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh tarafından Kur'an-ı Kerim'in cemiyle görevlendirilen Zeyd bin Sabit, Tevbe suresinin son iki ayetiyle Ahzab suresinin yirmi üçüncü ayetini yazılı olarak sadece Hûzeyme bin Sabit'in getirdiğini ve ikinci bir şahide gerek görmeden bu ayetleri Mushaf-ı Şerif'e aldığını belirtmiştir. Zeyd bin Sabit'in böyle hareket etmesinin dayanağı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin borcunu ödeyip ödemediği hususunda bir alacaklısıyla aralarında çıkan anlaşmazlıkta bu borcun ödendiğini görmediği halde, Hûzeyme Bin Sabit radıyallahu anh, biz seni vahiy gibi daha önemli bir konularda tasdik ediyoruz diyerek şahitlik etmesidir. Bunun üzerine Resulullah ona, şehadeti iki şahit yerine geçen kimse anlamında Züş-Şehadeteyn lakabını vermiştir. O günden sonra da bu lakapla tanınan Hûzeyme Bin Sabit radıyallahu anh hakkında Resulullah ayrıca herhangi bir kimsenin lehine veya aleyhine Huzeyme'nin şahitlik etmesi yeterlidir demiş. Evs kabilesi onun bu özelliğini Hazreç kabilesine karşı iftihar vesilesi yapmıştır. Hazreti Ömer radıyallahu anh ve Hazreti Osman radıyallahu anh devirlerinde aktif faaliyetlerine devam etmiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh devrinde Hazreti Ali'nin tarafını tutmuştu ve onunla birlikte hareket etmiştir. Cemel ve Sıffin savaşlarında Hazreti Ali'nin saflarında yer alan Hûzeyme Bin Sabit, önceleri Sıffin Harbi'ne karşı gönülsüz davranmıştı ancak sahabeden Ammar İbni Yasir'in şehadetini duyunca bu savaşa aktif olarak katılmıştır. Ammar'ın asi bir topluluk tarafından öldürüleceğine dair hadisi hatırlayarak savaşmaya başladı, kendisi de Sıffin Savaşı'nda şehit edilmiştir. Huzeyme radıyallahu anh'in Hazreti Ömer veya Hazreti Osman döneminde öldüğüne dair rivayetler de vardır. Rivayet ettiği otuz sekiz hadis, Ahmet İbni Hanbel'in El-Müsned'i, Darimi, Tirmizi, Ebu Davud ve İbn Mace'nin Sünenleri, Buhari'nin El-Edebül Müfredi ve Müslim'in El-Camiü Sahih'inde yer alan Müseyleme'den oğlu Ümare, Abdullah bin Yezid el-Hatmi, Amr bin Meymun, Cabir bin Abdullah, Ata bin Yesar rivayette bulundu. Huzeyme'nin bazı olaylar üzerine söylediği beyitler kaynaklarda yer almaktadır. Hûzeyme Bin Sabit radıyallahu anh'in hanımları Cemile binti Zeyd ve Safiye binti Amir. Oğulları ise Abdullah, Abdurrahman, Ammar, Amr ve Ümare adında bir kızının olduğu söylenir. Kabri Suriye'nin Rakka şehrinde Sıffin şehitlerinin olduğu yerdedir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.